Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Şimdi düşündüm, taşındım. Dedim hani sayısallar coğrafya yaparken eşit ağırlıklar neden kimya yapmasın dedim ve e, bu ders videosunu sizlerle paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Umarım faydalı olur. E, iki ya da üç part halinde düşünüyorum. E, böyle bilmeniz gerekenler, e, kimya ile alakalı bilmeniz gerekenler böyle kabası alınmış bilgilerle dolu bir ders olacak arkadaşım. Senden ricam, bir kahve almadıysan hemen git kendine güzel bir kahve yap. E, dersi de keyifle dinlemeye çalış. Ne kadar keyif alabilirsin bilemiyorum. Evet. Şimdi hemen e, olayın temelinden başlayalım. Madde diyelim. Madde nedir arkadaşım? Kütlesi, hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapıya sahip olan her şeydir. Tamam mı? Şimdi yani beş duyu organımızla algılayabildiğimizde diyebiliriz aslında. Yalnız şöyle bir şey var. Bir kütlesi olup da hacmi olmaması zaten imkansız. Öyle bir şey varsa da o madde değildir. Tamam mı? <laughs> Yani öyle kütlesi olup hacmi olmayan bir şey görürsen oradan hemen kaç. Ee, bu otomatikman ne oluyor? Maddenin ortak özellikleri oluyor. Neymiş arkadaşım? Şu dört tane vatandaş maddenin ortak özelliğidir. Eylemsizliğin ne olduğunu e, genelde karıştırırsın. Hemen söyleyeyim. Hani otobüstesin mesela ya da dolmuşta. Birden fren yaptı, hop nasıl bam diye öne gidiyorsun. Ya da otobüs sola döndüğünde sen sağ tarafa doğru çanta gibi yapışıyorsun değil mi? O durum işte eylemsizlik durumudur arkadaşım.
Evet, şimdi bu e, maddelerde katı, sıvı ve gaz hal var. Bunlardan bahsedelim ve bunların birbirine dönüşümünden bahsedelim hızlıca. Arkadaşım bunları bilmen lazım. Bunların hepsi ama hepsi fizikseldir. Bunu da unutma, tamam mı? Şimdi katıdan sıvıya nedir? Erime. Sıvıdan gaza buharlaşma. Gazdan sıvıya yoğuşma ya da çiğ. Bak bu ismi de önemlidir, karıştırabilirsin. Katıdan direkt gaza geçiş süblimleşme kavramı. Gazdan direkt katıya geçişte kırağılaşmadır, tamam mı? Hepsi fizikseldir, unutma bak. Buraya yazmışım zaten. Katıdan gaza giderken, yani bu tarafa doğru giderken, şu yukarıda yazdığımda bu tarafa doğru giderken e, arkadaşım ne olacak? Tanecikler arası boşluk artacak. Yani gaza doğru giderken değil mi? Daha e, tanecikler böyle rahat hareket etmeye başlıyor. Tanecikler arası boşluk artıyor. Düzensizlik katı mı daha düzenlidir, gaz mı? Hangisine daha rahat hakim olabilirsin? Tabii ki de katıya, değil mi? O yüzden ne oluyor? Düzensizlik bu tarafa doğru artıyor. Taneciklerin enerjisi ya değil mi? Gaz daha enerjik. Hep öyle düşün, tamam mı? Aynı şey katıdan sıvıya geçiş için de geçerli. Katıdan direkt gaza geçiş için de geçerli. Sıvıdan gaza geçiş için de geçerli. Tamam mı dostum? Bunları karıştırma. Yani bu tarafa giderken. Bunların tam tersi de bu tarafa giderken olacak. Onu yazmadım. Boşu boşuna sayfa harcamayalım. Ee, tanecikler arası çekim gücü azalacak değil mi? Sence hangisine tanecikler birbirini daha rahat çekiyor? Tabii ki de katıda değil mi? O yüzden çekim gücü azalacak. Ve bu tarafa doğru giderken her zaman ısı alır, tamam mı? Biz de buna kimya dilinde endotermik diyoruz arkadaşım. Egzozu da hani arabaların egzozu gibi düşün. Dışarıya verme gibi e, kafanda tutabilirsin aklında. Şimdi katı, sıvı ve gazların belirgin bariz özellikleri vardır. E, bunları da maalesef bilmen gerekiyor. Şimdi katılar sadece titreşirler. Zaten üç tane ana hareket var, tamam mı? Titreşim, titreşim, dönme, öteleme. Tamam mı? Bu üç hareket temel harekettir. E, maddelerin e, katı, sıvı, gaz haline göre tabii e, bu özelliklerin hangisine sahip oldukları değişir. Katılar sadece titreşir. Belirli, katıların belirli bir şekli vardır ve belirli bir hacim vardır. Önemlidir. Sıvıların, sıvılar ise döner ve titreşir. İki hareketi birden yapar. Bunları ezberle. Belirli bir şekli yok. Niye? Çünkü hangi kaba koyarsam onun şeklini alıyor, değil mi? Karaktersiz bir yapı gibi. E, karaktersiz derken hani şey anlamında değil, argo anlamında değil arkadaşlar. Gerçekten hani karakteristik özellik falan diyoruz ya, böyle. Bilimde de geçer yani. Belirli bir hacmi vardır ama değil mi? Mesela altı litre süt diyoruz. Değil mi? beş litre su diyoruz mesela. Gazlar ise döner, titreşir, ötelenir. Bütün hareketleri yapar abi. Çok esnek bir yapıya sahip. Belirli bir şekli ve belirli bir hacmi yoktur, değil mi? Küçücük bir e, kabın içindeki gaz koca bir salona yayılabilir arkadaşlar. Plazma diye bir kavramdan bahsedeceğiz. Plazma kavramı nedir arkadaşım? Çekirdek ve iyonların bir arada bulunduğu en böyle düzensiz hal olarak da geçer kendisi. Acayip bir haldir. Herkes göremez. Birkaç örneği var. Yıldızlar, yıldırım, kibrit, işte magma da geçer, güneş falan, tamam mı? Ee, bunları da Bunlardan da bahsetmiş olalım. Şimdi maddenin e, yakıt olma özelliği. Bu da mesela bomba bir bilgidir arkadaşım. Nasıl bomba bir bilgi? Yani hangisi yakıt olarak kullanılabilir diyecek sana. Bir kere oksijenle yanacak ve oksijenle yanmasının yanında bu yeterli değil. Oksijenle yanacak tamam. Aa, o zaman kesin yakıt. Hayır, kesin yakıttır diye bir şey yok. Oksijenle yanacak ve bununla beraber ısı açığa çıkacak. Tamam mı? Oksijenle yanıp ısı açığa çıkartırsa ben buna yakıt diyeceğim. Ya da oksijenle yanmıyor ama ısı açığa çıkartıyor. Yakıt mıdır bu? Değildir abi. Yakıt olarak kullanılmaz. Tamam mı? Yakıt için bu iki şartın ikisini de e, sağlamak zorunda. Şimdi madde diyoruz. Maddelerde fiziksel ve kimyasal değişimler olur değil mi? Ruhsal değişim bir tek kimde olur? İnsan. Canlılarda olur diyelim. Hani bazı hayvanlarda da olur. Hatta bitkilerde bile oluyor değil mi? Hani bitkiyle konuştuğun zaman bunu yapmış bilim adamları konuşarak bitkiyi sulamışlar. Aynı koşula, aynı fiziksel şartlarda güzel şeyler söylemişler. Öbür bitkiye de kötü şeyler söylemişler. Negatif konuşmuşlar. Bir tanesi kurumuş, bir tanesi yeşil olarak büyümeye devam etmiş, yeşermeye devam etmiş değil mi? Yani inanırım. E, ama cansızlarda böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Tamamen fiziksel, kimyasal ya da çekirdek yapısı değişir. Şimdi çekirdek yapısı ne hocam? Ondan da kısaca bahsedeceğim. Fiziksel bir yapıda tanecik türü değişmez. Ee, yani karakteristik özelliği çok fazla değişmez. Hatta hiç değişmez. Tat, koku, erime, donma, kaynama, ısı iletkenliği, ışığı kırma, çözünürlük, esneklik. Bak bunlara dikkat et, tamam mı? Sana mesela şey der. Ee, işte iyot katısının esneklik katsayısının değişmesi falan deyince Allah Allah dersin hani. İyot katısının esnekliği kimyasal mı la bu? Değil işte. Şu kelime esneklik fizikseli yapıştıracaksın, tamam mı? Kimyasalda tanecik türü değişir. Yanma, paslanma, çürüme, kokuşma, ekşime, elektroliz, mayalanma. Bu kelimelere dikkat. Bak bunlar joker kelimeler. Ya hocam ayırt ederim fizikseli kimyasaldan deme. Şimdi birazdan bazı örnekleri e, sana soracağım. Sen tabii benden önce cevaplamaya çalış. Kafanı karıştıracak şeyler var mesela. Çekirdek yapısı ama fizikselde de kimyasalda da değişmez. Tamam mı? Bunu unutma. Çekirdek yapısı radyoaktif bir olaydır. Işımadır. Ya bu çok ayrı bir gezegen. Tamam mı? Yani bir, bir, bir e, maddenin çekirdek yapısı değişirse fiziksel ve kimyasalı değişebilir. Ama bir yapının fizikseli değişirse sadece fizikseli değişir. Bir yapının kimyasalı değişirse kimyasalı ve fizikseli değişir. Ama bir yapının çekirdeği değişirse alayı değişir diyebiliriz. Tamam mı? Bu bundan üstün, bu da bundan üstün gibi görebilirsin. Zaten çok az böyle mantığını zorladın mı yapabilirsin arkadaşım. İnan bana e, tarihten, coğrafyadan farklı bir ders değil kimya. Özellikle T Y T'si. Yani gündelik hayatta düşün. Ön yargını kaldır, yapıştır, geç ya. yedi tane soru var abi. altı tane yapsan değil mi? Ne kadar sıralama değişir, ötelenir. Şimdi fiziksel ve kimyasal. Hangileri fiziksel, hangisi kimyasal demiş. Mesela bu, sana birkaç tane örnek vereceğim. Bunları ben sana versem ooo yani bir buçuk saatlik video çekmem lazım. Ekstra da P D F koymam lazım. Dünyadaki her şeyi fiziksel ve kimyasal diye ayırabiliriz değil mi neredeyse? Şimdi Ee, bakış açısı oluştururum diye düşünmekteyim bu örneklerle. Demirin toz haline gelmesi. Ya şimdi e, şu klişe e, mantığı da unutun ya. Yani e, ben e, yaptığım değişimi tekrardan es, e, eski haline getirebiliyor muyum? Hani bunu yapabiliyorsam fizikseldir, yapamıyorsam onu unut. Onu unut. Yani o çünkü seni her zaman kurtarmaz. Şimdi mesela demirin toz haline gelmesi. E, toz demiri tekrardan bir araya getirip eritip eski haline getirebilirsin değil mi? Fizik yani şey gibi düşün. E, ekmeği bölmek. O zaman biz değil mi? Sabahları ekmeği dilimlerken ya da elimizde bölerken ne yapıyoruz? Kimyasal hayır tabii ki de fiziksel yapıştır. Mumun erimesi bak. Kelime çok önemli. Erime. Erime fizikseldi ama yanma direkt kimyasal, tamam mı? Ee, sütten yoğurt eldesi. Düşün şimdi ya baba sütten yoğurt elde ediyorum. Nasıl oluyor bu? Maya lazım değil mi? Mayalanma geçiyor. Maya. Mayalanma neydi? Kimyasaldı. Tamam mı? Ee, gökyüzünün renginin kızıl olması optik olay fizikseldir. Optik olaylar fizikseldir arkadaşım. Unutma, ışığın kırılması falan fişman, renkler bunlar fiziksel olaylar. Çimentonun betonlaşması bu direkt kimyasal bir olay değil mi? Çimentonun betonlaşması bu çamurun kuruması gibi bir şey değil. Ekmeğin küflenmesi, küf kimyasal. Örümceğin ağ yapması kimyasal değil mi? Yani biyolojik olaylar da kimyasaldır. Fotosentez, oksijenli solunum, tamam mı? Bunlar da kimyasaldır. Yoğurttan ayran yapımı. Şimdi burada işte şey düşünürsün. E hocam ayrandan yoğurt yapamayız. Kimyasal. Öyle bir şey yok. Ayrandan öyle bir yoğurt yaparsın ki santrifüje koyduğun zaman. Fiziksel olay. E çaya limon sıkılması. Haydi bakalım. Limonlu çay oluyor hocam. <laughs> Olmuyor işte. O artık çay değil. Kimyasal, asit baz, nötralleşme gibi bir şey oluyor. Çayın demlenmesi bu ekstraksiyon olayı arkadaşım. Fiziksel. Balın şekerlenmesi tabii ki de fiziksel değil mi? Kristallenme oluyor, çökme oluyor, çözünürlük, sıcaklık etkisi gibi bir şey oluyor arkadaşım. Bunlardan da bahsedeceğiz diğer partlarda. Tamam mı? Hızlı bir şekilde. Şimdi e, sıkıldın mı? Sıkıldıysan normal. E, sıkılmana rağmen öğrenmeye çalışıyorsan işte bu da güzel. Tamam mı? Sakın sıkılmadım ya deme. Ben yaparken sıkıl, ben anlatırken sıkılıyorum ya. Evet. Şimdi madde. E, madde nedir arkadaşım? Saf ve saf olmayan diye ikiye ayrılır. Önemlidir bak. Saf olanlar element ve bileşiklerdir. Saf olanların ortak özellikleri nedir? Bütün saf olanlar nedir? Homojendir. Tamam mı? Bütün saf maddelerin hepsi homojendir. Ee, elementler metal ametal, soygaz, bileşikler iyonik, kovalent diye ayrılır. Saf olmayanlar da homojen karışım çözeltidir. Bununla alakalı dediğim gibi kısa bir e, anlatımım olacak. Heterojen karışımlar süspansiyon. Hemen örneklerini veriyorum bak. İyi dinle. Şu kadarcık şeyden bir soru gelebilir. Bin kişi. Bin kişi demek olabilir ya. Ya şimdi sanki bunu böyle söylüyorum da bunu tasvip ediyormuş gibi gözüküyor ama yani aslında evet tasvip ettiğim bir sistem değil ama yapacak bir şey yok. Gerçeğimiz bu. O yüzden buna göre hazırlanacağız, tamam mı? Hani ee, böyle bu gerçeği kabullenip gerekeni yapmamız gerekiyor. Çalışmamız gerekiyor. Sıralama sınavı olduğu için de her doğru önemlidir diyoruz arkadaşım. Şimdi süspansiyon Nedir bu? Heterojen karışım, katı sıvı. Hocam heterojen karışım ne? Şimdi kafanda canlanacak. Şimdi şekerli suyu düşün. Şekerli suyu düşündün mü? Attın şekeri, karıştırdın. Şekeri görmezsin. Tabii doymuş doymamışlık falan var da. Hani dengede diyelim, şekeri görmeme ihtimalin var değil mi? Gider bir kısmı. Ama ee, mesela taş, suya taş at. İşte bu. Süspansiyon bu, tamam mı? Su artı taş aklında kalsın. Buna da heterojen diyoruz, tamam mı? Fazları görebilirsin. Tek bir şeymiş gibi gözükmez. Emülsiyon, emülsiyon da sıvı sıvı arasındadır. Bu nedir mesela? Ne deriz biz? Zeytinyağı gibi su üstüne çıkma deriz değil mi? Zeytinyağı su. Sıvı sıvı karışmayacak birbirine. İki faz. Ee, polarite apolarite deriz biz buna. Biz kimsek artık. Evet, aerosol. Aerosol önemlidir. Ee, örnekleri çok çıkar karşımıza. Katı gaz. Ee, buna en büyük örnek dumanı verebiliriz. Ya da sıvı gaz. Buna da en büyük örnek kimi veririz? Sis, bulut falan verebiliriz, tamam mı? Bu da e, gazın katıyla ya da sıvıyla karışmaması anlamına geliyor. Kolloidal yapı homojen gibi gözüken, homojen gibi heterojen. Vay be. Adam gibi adam gibi olur. Homojen gibi heterojen. Ne demek istedim abi? Ee, sanki çözülmüş gibi, tek bir şeymiş gibi gözüküyor ama homojen değil, çözeltiye girmez. O yüzden burada ne diyorum arkadaşım? Şu örneği verdim mi hemen zaten kafada oturtacaksın. Kan mesela kolloidal bir şeydir. Ama kan nedir? Heterojen bir yapıdır, tamam mı? Heterojen, çoklu, tamam mı? Tek faz değil. Ee, umarım anlıyorsundur dostum. Ee, şimdi buradan hemen bir çıkarım yapalım. Saf maddelerin hepsi homojendir ama homojen olan maddelerin hepsi saf değildir. Çünkü ne var bak? Çözelti var, tamam mı? Saf olmayan maddelerde de homojenlik söz konusu olabilir arkadaşım. Evet, saf ve saf olmayan maddeleri hemen kısaca ayıklayalım. Saf maddeler homojendir. Saf olmayan maddeler homojen de heterojen de olabilir. Belirli bir oran vardır, belirli bir oran yoktur değil mi? Mesela e, suyu oluştururken dersin ki e, bir ekvivalent oksijene e, e, iki ekvivalent e, H iki dersin mesela. Hani diyelim ki hani örnek veriyorum. Yani bir mole iki mol gibi. E, belli bir oran vardır H iki O'yu yaparken. E, ama e, mesela e, şerbet yapacaksın. Ne diyorsun mesela? bir e, litre suya iki yemek kaşığı şeker. Anladın mı yani? Öyle. Öyle bir ölçü yok. Hani yemek kaşığı nasıl bir ölçü ya? Yani e, yemek kaşığına göre değil mi? Boyutları farklı olabiliyor. O yüzden saf olmayan maddelerde böyle bir şey yok. Belirli bir oran yani. Hal değişiminde sıcaklık her zaman sabittir. Yani hal değiştirirken saf maddelerde kaynarken, erirken, donarken, işte ne bileyim yoğuşurken sabit sıcaklık olur. Tamam, birden sıcaklık kesiliverir. Mesela suyu kaynattın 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 yüz santigrat derece geldiği anda hop dümdüz çizgi gider. Ama saf olmayan maddelerde doymuşluk ya da doymamışlığa göre sıcaklık genellikle sabit değildir. Değişir hal değiştirirken, tamam mı?
E, sembol veya formül vardır. Sembol veya formül yoktur. Direkt ne yaparsın? Mesela e, işte şeker, şeker çözeltisi, aqua, işte suda, işte e, etanolde, bilmem ne de. Yani buraya çözücüsünün adını yazarsın. Çözelti olduğu belli olsun diye. Tamam mı? Hızlıca geçiyorum. Şimdi cisim diye bir kavram var değil mi? Evet, e, tanımlanamayan cisim e, ya da e, türbünlerden sahaya sert bir cisim atıldı. Şimdi arkadaşım cisim cisim diyoruz ama ana bir tanımı var bunun. Bütün cisimler katı olmak zorunda. Unutma. Katı bir maddeye özel bir şekil verdiğimde adı cisim oluyor. Şimdi o zaman bir avuç toprak cisim değildir. Katı maddedir ama cisim değildir. Ama ben bu bir avuç topraktan böyle küçük bir kuş heykeli yaparsam, işte suyu falan karıştırıp bu cisim olur. Tamam mı? Unutma, cisim katıdır. E, katı olmasına rağmen e, katı olmasının yanında özel de bir şekli vardır. Amorf diye bir kelime var. Karşına çıkabilir sınavda. O amorf ne ya? Cam abi cam. Cam, plastik, tereyağı. Amorflar bunlar. Nedir amorf? Şimdi katıların genelde erime noktası vardır ama amorfların erime noktası yoktur. Tamam mı? Ee, böyle hafif böyle yumuşar gibi olur. Ateşi çektiğin anda donar. Hani cam e, yapımını seyrederseniz böyle e, cam yapım videolarını, değil mi? Cama şekil verirken nasıl? Ateşin içine şekil veriyor, hop soğuğa bir şey yapıyor ya da ateşten çektiği anda o kap katı kalıyor değil mi? Şekli kalıyor. E, o, ona erime noktası demiyoruz işte biz o ana, bu yumuşadığı ana camsı geçiş sıcaklığı diyoruz, tamam mı? Böyle kelime gördüm mü amorf, katı, bunların hepsi aklına gelecek, tamam mı? Amorflar da katıdır. Yazmışım zaten buraya, tamam mı? Ama belirli bir erime noktası olmayan katı. Hani buz gibi, buz mesela hop nasıl erir? Şarıl şarıl. Ama sen amorf bir katıyı hani mesela cama eriterek yağmur gibi yağdıramazsın. Tamam mı? O sıcaklıkla beraber onu eriyik halde tutarsın. Evet, iyonik ve kovalent kavramları oluyor arkadaşlar kimyada. Nedir bu iyonik kovalent kavramları? Ya bunlar şey gibi düşünün. Sizin coğrafyadaki izohipsler, mizohipsler gibi. Ya sen zaten ben şunu e, hep savunuyorum yani coğrafya e, nasıl sözel ve eşit ağırlık kafası olabiliyor? Yani, yani yüzde doksan sekiz sayısal bir ders. Benim naçizane fikrim. Tabii ki de talim terbiye kurulu var burada. Hani bir sürü uzmanlar var. Olaya, olaya felsefi bakıyor. Sosyo, e, sosyoloji açısından bakıyor. Matematika bir sürü açıdan bakan kurul üyeleri var tabii. Hocalarımız var ama naçizane fikrim yani. Hani şey e, çok aslında kimyadan zor yani sayısalda. Açık konuşayım. Yani onu yapabiliyorsan bunu yaparsın. Tamam mı? Ön yargıları kaldır. Şimdi iyonik katı metal metal arasında, metal ve ametalin arasında elektron alışverişiyle olur. Unutma bak. Elektron alışverişiyle. İyonik katılar katı halde elektriği iletmez. Tuz ya sofra tuzun mesela. Sen bir küvet dolusu sofra tuzunun içine elini daldırsan versen elektriği hiçbir şey olmaz tuza. Elini daldırdın. Ee, elektriği de buradan koydun. Sofra tuzu var böyle, tamam mı şeyde? Bir şey olmaz çünkü katı halde elektriği iletmez. Ama sen çözelti halinde tuzlu su çözeltisinde daldır ile bütün hepsini aynen hissedersin. Tamam mı? Çünkü iyonik çözünme, iyonik, iyonik sıvı halde, eriyik halde ya da çözelti halinde elektriği çok iyi iletir. Tamam mı?
Yüksek erime noktası vardır. Tuz mesela sekiz yüz iki santigrat derecelerde falan eriyor yani, tamam mı? Ama bak dediğim gibi sıvı halde, yani iyonik katılar, iyonik katılar sıvı veya çözelti halinde elektriği iletir. Katı halde iletmez. Suda iyi çözünür, iyonlaşarak çözelti halinde elektrik iletir yazmışım ya da eriyik halde yazalım bir de eriyik halde D. D ayrım yazılır diye iletir. Evet, ben de bunları bilmiyorum işte. D ayrım yazılır, bileşik mi bilemiyorum. Neyse, kovalent katı. E, kovalent katı da ametal ametal arasındaki elektron ortaklaşması ile olur. Elektrik akımını iletmezler. Bitti. Yani aslında iletirler de çok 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 az iletirler. Arkadaşlar birkaç kelimeden daha bahsedeceğim. Şimdi yüzey gerilimi diye bir kavram var. Yüzey gerilimi, işte temizlik yapan, temizlik, temizliği seven arkadaşlarımız bilirler. Yüzey aktif madde diye bir kavram var. Yüzey aktif madde nedir? Bir temizlik malzemesidir. Temizliğin iyi olması için bizim bu yüzey gerilimini azaltmamız gerekir ki temizlik iyi olsun. İşte temizlik maddeleri de bu yüzey gerilimini azaltmak üzere yapılırlar. Biz bunlara yüzey aktif madde deriz. Yüzey gerilimi nedir? Sıvının yüzey alanını arttırmak için gereken bir enerjidir. Sıvı yüzey alanını arttırmak için gereken bir enerjidir. Tamam mı? Biz bu yüzey gerilimini azaltırsak ee, çok daha rahat temizlik olur. Bir şey daha var. Bütün e, sıvıların e, kendine has bir özelliği vardır. Damla boyutları farklıdır mesela. Her, bir şeyler ıslandığı zaman damlaların boyutu farklı olur genelde. Tamam mı? Ya da mesela iki tane musluk tut. Bir tane muslukta işte ee, ne olsun? Gliserin olsun, tamam mı? Bir tane muslukta da su. Mesela aynı debide bıraktım, kapattım musluğu. Orada mesela damla boyutları, yere damlama şekilleri farklıdır, tamam mı? Bu da nedir? Yüzey gerilimiyle birazcık alakalıdır. Yüzey gerilimi arttıkça damla boyutu artar. E mantıklı değil mi? Yüzey alanı arttırıyor çünkü. Yüzey alanının artması zaten yüzey gerilimi. Öyle değil mi? Yüzey gerilimi arttıkça da damlanın boyutu da artacaktır. Doğru orantılıdır. Adezyon diye bir kavram var arkadaşım. Adezyon sıvının böyle çeperlere tutunmuş hali, tamam mı? Çeperlere tutunması böyle gibi düşün. Kohezyon da sıvı moleküllerinin ha şu işte birbirine tutunması. E şimdi bu yapıya baktığım zaman adezyon daha büyükmüş değil mi? Baksana çeperlere tutunmuş. Bunlar bunlardan daha büyük olduğu için çeperde tutunma yukarıda kalmış. Adezyon büyük, kohezyon diyorum, tamam mı? Ve böyle bir yapıya sahip sıvı, adezyonu kohezyonundan büyük olan sıvı ıslatır. O yüzey ıslanır yani, tamam mı? Sıvının temas ettiği yüzeyle olan çekimidir adezyon. Ee, kohezyon kavramımız ne demiştik? Ee, sıvıların kendi tanecikler arasında yaptığı çekimdir. Aha da burada mesela baktığım zaman değil mi? Kohezyon yani kendi arasında yaptığı çekimler daha büyük olduğu için, adezyon daha küçük olduğu için daha aşağıda kalmış. Ama ortası böyle şişmiş, tamam mı? Kohezyon da adezyondan büyük, bu da ıslatmaz. Böyle sorular gelebilir arkadaşım. Ezberle geç ya, çok da şey değil yani. Kılcallık nedir? Kılcallığı şöyle anlatayım ben sana şimdi konuya geçmeden önce.
Direkt örnekten şey. Mesela peçetenin üstüne birazcık su değdiğim ne oluyor? O bekliyorum bekliyorum o peçetenin yarısı ıslanıyor ya. Bir damla suyla. İşte bu kılcallıktır. Sıvının kendi kendine böyle ilerlemesi. Tabii adezyonun kohezyondan büyük olma şartı var. Tamam mı? Az önceki şeydeki gibi yani sıvının yüzeye tutunmasının daha büyük olması lazım ki pıtı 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 böyle yayılsın. Hani mesela bu peçete ucuna bir değdir sıvıyı, bu böyle ne olsun? Adezyon büyük ya, tutulması daha büyük olduğu için böyle yayılsın. Tamam mı? Aynı kesme şekerini kahvenin ucuna değdirdiğin zaman mesela azıcık böyle kahveye böyle kesme şekerinin ucunu değdir, hop ne oluyor? O yayılıyor. Ağaçlar e, köklerdeki, ta dipteki köklerdeki suyu mesela çınar ağacı en uçtaki yaprağına nasıl ulaştırıyor zannediyorsun? İşte kılcallık yani kapiler etki sayesinde yapıyor, tamam mı? Adezyon kohezyondan büyük örneklerimizde zaten yazdık arkadaşım. Tamam mı? Evet, son olarak e, ilk partın sonuna geldik. E, diğer partlarda e, ayırma yöntemlerinden ve atom periyottan bahsedeceğim arkadaşlar. E, üçüncü parta belki e, geçersek de hayatımızda kimya ile alakalı bilmeniz, ezberlemeniz gerekenlerden böyle bir sekiz on dakika bahsedip e, sizin de çorbanıza bir tuz atmış olacağız diye düşünüyorum. Evet, son olarak viskozite. Viskozitesi büyük olan ne? Bak viskozite deyince akla şu gelsin ya. Bunu hep böyle anlatır bizim meslektaş abilerimiz ya da kardeşlerimiz. Bal. Balın viskozitesi fazladır. Ne demek bu? Düşün ki buzdolabından çıkarttın. Unutmuşsun. O balı var ya ekmeğine sürerken yedi dakika geçer. Abi o semsert olur değil mi? O akıcılığı gider. Ne yaparsın? Biraz daha sıcakta bekletirsen o zaman da ne olur? Isındıkça da daha bir akar. Viskozite sıvının akmama isteği. Ya da daha bilimsel olursa akmaya karşı gösterdiği, sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençtir, tamam mı? Viskozite akmama isteğidir. Viskozite arttıkça akıcılık azalır, tamam mı? Viskozite bal, viskozite sudan daha büyüktür. Yani bal daha akmak istemez. Daha çok akmamak ister. Sıcaklık arttıkça viskozite azalır. Değil mi? Buzdolabındaki bal, dışarıdaki sıcakta kalmış bal. Durdura basıyorsun ve bunu ezberliyorsun. üç sene önce Y G S'de geldi ya. Tek soru aşağıdakilerden hangisi çamaşır suyunun işte göster e, nedir? Formülize halidir. Abi niye kuvars gelmesin bu sene ya? Ya da güverçile gel. Ya şimdi bana adam zat yağını sorsa ben şunu bilemem. Ayıp değil mi bana ya? Anladın mı? Belki hukuk okumamı bu engelleyecek. Psikoloji okumamı bu engelleyecek. Ne bileyim işte uluslararası e, ilişkiler okumamı bu engelleyecek belki. Başka bir sürü bölüm var eşit ağırlıkta, tamam mı? Yani bu engellemesin. Bu bu kadar güçlü değil çünkü. Tamam mı? Bunları ezberleyiver. E, ekstra da kendin küçük bir araştırma yaparsan böyle sınava girebilirsin. Evet arkadaşlar, mümkün olunca hızlı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Kalemin yaşamın boyu doğru şıkkı işaretlesin ve işaretlediği bütün o şıklarda senin istediğin hayat için olsun arkadaşım. Görüşmek üzere.